Merhabalar, ben Sakarya Fiat Akgün Satış Biriminden Ela. Bugün sizlere Fiat Egea Cross'u tanıtacağım.
Son zamanlarda özellikle kadın müşterilerimizin de tercih ettiği Egea Cross, spor ve şıklığın yanı sıra rahat ve konforlu arka koltukları, geniş bagaj hacmi ile rahat bir sürüş deneyimi sunmaktadır. Özellikle kalabalık ailelerimizin en sevdiği kısım geniş bagaj hacmi. Bu özellik ihtiyaçlarınızla birlikte kolaylıkla seyahat etmenizi sağlar. Ön sis farları sayesinde daha yakın bir noktaya konumlanarak yüzey aydınlatmasını arttırır. En sevilen özelliklerinden biri olan yorgunluk asistanı özellikle uzun yollarda en büyük destekçiniz olacak. Bu özellik sayesinde yorgunluk tespit edildiği anda hem sesli hem de görsel olarak sizi mola için uyarır. Bu uyarılar siz mola verip dinlendikten sonra otomatik olarak kapanır. Çok sevilen bir diğer özelliğimiz ise şerit takip sistemi. Bu özellik sayesinde ise siz kıymetli müşterilerimiz sürüş esnasında şeritten ayrılmanız durumunda hızlıca devreye girerek size şerit takibinde destek sağlar. Bunların yanı sıra arka park sensörü, çarpışma risk uyarı sistemi, otomatik acil durum freni, ön, yan ve perde hava yastıkları, akıllı hız destek sistemleri, trafik işareti tanıma sistemi gibi birçok destekleyici özellik bulunmaktadır. Bu destekleyici özelliklerimizin yanında fiyat ve ödeme seçeneklerimizde de çeşitli imkanlarımız bulunmaktadır. Satış danışmanlarımız fiyat ve kampanyalarla birlikte destekleyici imkanlar sunmaktadır. Daha ayrıntılı ve test sürüşü deneyimleriniz için siz değerli müşterilerimizi showroom'umuza bekleriz.